Sevgili öğrenciler, evlerimizden eğitime devam ettiğimiz bu günlerde uzaktan eğitim sürecinize destek vermek amacıyla bu videoyu hazırladım. altıncı sınıf Ses ve Özellikleri ünitesinin genel tekrarını yapıp konuyla ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle ünitemizdeki konu başlıklarını hatırlayalım. Sesin yayılması, sesin farklı ortamlarda farklı duyulması, sesin sürati, sesin madde ile etkileşimi. Sesin madde ile etkileşmesi. Ses maddelerin titreşmesi sonucu oluşan bir enerji türüdür. Dalgalar halinde her yöne yayılır. Sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Yani ortamda sesi titreşimlerle taşıyabilecek katı, sıvı ve gaz gibi madde tanecikleri olmalıdır. Bu nedenle ses boşlukta yayılamaz. Havası boşaltılmış kapalı bir kap veya uzay boşluğu gibi maddesel olmayan ortamlarda oluşan sesler yayılamaz. Sesin farklı ortamlarda farklı duyulması. Farklı ses kaynaklarından çıkan sesler. Günlük hayatımızda yaşadığımız ortamlarda birbirinden farklı sesler duyar ve bu farklılıklar sayesinde sesleri birbirinden ayırt edebiliriz. Sesin maddelerin titreşimi sonucu oluştuğunu konuşmuştuk. Bu nedenle farklı titreşim hareketi yapan ses kaynaklarından çıkan sesler de birbirinden farklı olur. Cisimlerin yapıldığı maddenin türü de çıkan sesi etkiler. Bu nedenle plastik, tahta ya da cam gibi maddeler aynı kaşıkla vurulduğunda çıkan sesler birbirinden daha farklı olur. Aynı sesin farklı ortamlarda duyulması. Bir ses kaynağından çıkan sesin hafif ya da kuvvetli duyulması ses kaynağından uzaklaştıkça değişir. Ses kaynağının bulunduğu ortamın tanecikli yapısı değişirse duyulan ses de değişir. Bu nedenle aynı kaynaktan çıkan ses katı, sıvı ve gaz gibi farklı ortamlarda farklı duyulur. Örneğin iki taş parçasını hava ortamına birbirine vurduğumuzda ve su ortamına birbirine vurduğumuzda çıkan sesler birbirinden farklı olur. Sesin sürati. Su içerisinde yüzerken uzaktan geçen bir teknenin motor sesini suyun dışındaki birine göre daha iyi duyarız. Benzer şekilde kulağımızı masaya dayadığımızda farklı sesler duymaya başlarız. Bunun nedeni örneklerden de görüleceği üzere sesin farklı ortamlarda farklı süratlerde yayılmasıdır. Sesin süratini etkileyen üç tane özelliğimiz vardır. Bunlardan birincisi ortamın yoğunluğu, ikincisi ortamın sıcaklığı, üçüncüsü de ortamın fiziksel halidir. Ortamın türünün sesin yayılma süratine etkisi. Burada bahsedeceğimiz kısım madde katı, sıvı ya da gaz olduğunda sesin yayılma hızı nasıl etkiliyor? Hatırlarsanız katı tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdı. Sıvılar arasındaki boşluk biraz daha fazlaydı katılara göre. Gazlar arasındaki boşluk ise çok fazlaydı. Katı tanecikleri birbirine çok yakın olduğu için katılar sıvılara göre, sıvılar da gazlara göre sesi daha iyi iletir. Sesin farklı ortamlarda yayılma süratlerini gösteren bir tablomuz var aşağıda. Bu tabloya göre yirmi santigrat derece sıcaklıklarda Karbondioksit, hava, alkol, su, altın, bakır ve demirin e, süratleri, ses süratleri verilmiş. Bu tabloyu inceleyebiliriz. Yoğunluk arttıkça ses sürati de artar. Ortamda ne kadar fazla tanecik varsa sesin yayılması da o kadar kolay olur. Bir maddenin sıcaklığı arttığında maddeyi oluşturan taneciklerin titreşimi de artar. Tanecikler daha çok titreştiğinde aralarındaki boşluk azalır. Yani sıcaklığın artması ses süratini de artırır. Işığın ve sesin havadaki yayılma süratleri. Yağmurlu bir günde şimşek çaktığında önce şimşeği görür, bir süre sonra gök gürültüsünü duyarız. Olayın olduğu yere yakın bir gözlemci şimşek ve gök gürültüsünü neredeyse aynı anda gözlemlerken daha uzak bir noktadaki gözlemci önce şimşeği görür, daha sonra gök gürültüsünü duyar. Bu durumun nedeni ışığın sesten çok daha süratli olmasıdır. Işık havada bir saniyede yaklaşık üç yüz milyon metre yol alırken ses bir saniyede yaklaşık üç yüz kırk metre yol alır. Işık sesten yaklaşık dokuz yüz bin kat süratlidir. Eğer yıldırım ve gök gürlemesi arasında geçen zamanı ölçebilirsek, yıldırımın ne kadar uzağa düştüğünü de söyleyebiliriz. Örneğin bir yıldırımın üç yüz kırk metre uzağa düştüğünü biliyorsak, ses saniyede üç yüz kırk metre yol aldığı için yıldırımın sesinin oluştuktan bir saniye sonra bize geleceğini söyleyebiliriz. Sesin madde ile etkileşimi. Ses her yönde yayılmasını sürdürürken karşılaştığı maddelerle etkileşir. Bu etkileşimler karşılaştığı maddenin özelliklerine göre değişebilir. Örneğin ses maddeler tarafından geçirilebilir, yani iletilebilir. Ses maddeler tarafından soğurulup tutulabilir ya da ses dalgaları bir engele çarpıp yansıyabilir. Sesin yansıması. Ses dalgalar halinde yayılırken bir engelle karşılaşırsa çarpıp bulunduğu ortama geri dönebilir. Ses dalgalarının bir engele çarpıp bulunduğu ortama geri dönmesine sesin yansıması denir. Sesin yansıdığı yüzeyleri hatırlarsak sert ve pürüzsüz yüzeylerde yansıma daha fazla oluyordu. Düzgün yüzeylerden yansıyan ses aynı doğrultularda yayıldığı için işitilen sesin şiddeti daha yüksek olur. Pürüzlü yüzeylerden yansıyan ses ise farklı doğrultularda yansıdığı için işitilen sesin şiddeti daha düşük olur. Sesin yansımasından doğada ve teknolojide yararlanabiliyorduk. Sesin yansımasından yararlanarak sonar cihazları ile suyun derinliği hesaplanır veya içindeki cisimlerin yeri ölçülebilir. Yarasalar yönlerini bulur, yunuslar balık sürülerinin yerini tespit eder. Ultrason cihazlarıyla anne karnındaki bebeğin fotoğrafı çekilir. Sesin yankısı. Ses dalgalarının bir yüzeye çarpıp tekrar kaynağa geri dönmesine yankı denir. Aslında yankı bir yansıma olayı. Ama yankının oluşabilmesi için ses kaynağıyla engel arasında yaklaşık on yedi metrelik bir mesafenin olması gerekir. Ses kaynağı ile engel arasındaki uzaklık daha az olursa kaynakta oluşan ses ve yansıyan ses birbirinden ayırt edilemez.
Sesin soğurulması. Sesin maddeler tarafından emilmesine, tutulmasına sesin soğurulması denir. Sesin soğurulması yumuşak ve gözenekli yüzeylerde daha fazla olur. Pamuk, halı, keçe sesin soğurulması için uygun ortamlardır. Ses yalıtımı. Sesin soğurulması için yapılan işleme ses yalıtımı, kullanılan malzemeye de yalıtım malzemesi denir. Binalar yapılırken duvar ve kat aralarına ısı ve ses yalıtımı sağlayacak strafor köpük gibi yalıtım malzemeleri konur. Ses yalıtımı sağlamak için sesi çok soğuran, az ileten ve az yansıtan malzemeler tercih edilir. Sünger, pamuk, köpük, keçe, cam yünü ses yalıtımında kullanılan malzemelerden bazılarıdır. Akustik, sesin meydana gelişi, iletilmesi, duyulması, yansıması, soğurulması, gürültü ve yankılanmanın önlenmesiyle ilgilenen ses bilimine denir. Aspendos Antik Tiyatrosu, Mimar Sinan'ın yaptığı Süleymaniye Camii, Avustralya Sydney'de bulunan opera binası, akustik uygulamaya yapılan örneklerdendir. Akustik bir alanda sesin en düzgün şekilde yayılmasını sağlamakla ilgilenen bilim dalıdır. Evet sevgili öğrenciler, bu bölümde genel tekrarımızı yaptıktan sonra sorulara bakacağız. sıfır santigrat sıcaklıkta bulunan bazı maddelerdeki sesin yayılma hızı tabloda verilmiştir. Yalnızca bu tablodan yararlanarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? A. Ses havada katı ve sıvılardan daha hızlı yayılır. Bakıyoruz, havadaki yayılma sürati üç yüz otuz iki metre bölü saniye, sudaki bin dört yüz otuz iki metre bölü saniye, demirdeki ise beş bin metre bölü saniye. Bu nedenle bu bilgimiz doğru değil. Sıcaklık arttıkça sesin yayılma hızı da artar. Burada sıcaklıkla ilgili bir veri verilmemiş. O nedenle böyle bir bilgiye ulaşamayız. D şıkkı ses boşlukta yayılmaz. Yine boşlukta yayılıp yayılmayacağı ile ilgili de bir bilgi verilmemiş. C şıkkına bakıyoruz. Ses farklı ortamlarda farklı hızlarla yayılır. Evet, bakıyoruz, hava ortamı gaz ortam, su ortamı sıvı ortam, demir ortamı da katı ortam. Farklı ortamlarda görüldüğü üzere farklı hızlarla yayılıyor. Bu nedenle cevabımız C olur. yirmi santigrat derece sıcaklıkta bulunan K L M maddelerindeki sesin yayılma hızları tabloda verilmiştir. Buna göre bu maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada yapacağımız yorum şu olacak. K maddesinin sürati, ses sürati üç yüz kırk metre bölü saniye, L maddesinin bin dört yüz altmış üç metre bölü saniye, M maddesinin de beş bin yüz otuz metre bölü saniye. Yapacağımız yorum şu şekilde olacak. Biliyoruz ki katı tanecikler arasındaki boşluk az olduğu için katılarda ses sürati daha fazla, sonra sıvılarda, sonra gazlardaydı. Bu durumda M maddesi katı bir madde olmalı, L maddesi sıvı bir madde olmalı, K maddesi de gaz bir madde olmalı. Bu durumda cevabımız B olur.
Bir ses kaynağından farklı uzaklıklarda bulunan Ömer, Bahri ve Derya'nın kaynaktan çıkan sesi duyma süreleri arasındaki ilişki T Bahri büyüktür T Derya büyüktür T Ömer şeklindedir. Ömer, Bahri ve Derya'nın duyma özellikleri eşit olduğuna göre bu öğrencilerin ses kaynağına olan uzaklıkları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bu soruda yapacağımız yorum şu şekildedir. Eğer duyma süresi daha uzunsa öğrenci demek ki daha uzaktadır diye bir yorum yapacağım. Bahri'nin duyma süresi en uzun olduğu için zilden yani ses kaynağından en uzakta olan Bahri olur. En yakında olan ise Ömer olur. Bu durumda yapacağımız yorum B şıkkındaki gibi olur. Yani cevabımız B. Sesle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Ses boşlukta yayılabilseydi güneşteki patlamaları duyabilirdik. Evet, bu doğru bir ifade. Güneşteki patlamaları duyamamamızın sebebi sesin boşlukta yayılamaması ve bize kadar ulaşamaması. B. Ses taneciklerin titreşimi ile madde içinden geçebilir. Evet, bunu sesin maddeyle etkileşimi kısmında söylemiştik. Ses maddelerden geçebilir, yani iletilebilir. C. Ses dalgalar halinde her yöne yayılır. Bu ifademiz de doğru. D. Yankı olayı sesin madde tarafından yutulmasıdır. Bu ifademiz yanlış. Sebebi de şu. Yankı olayı sesin madde tarafından yutulması değil, sesin bir engele çarpıp geri dönmesiydi. Bu nedenle cevabımız D olur. Efe bir çalar saat ve K L M maddelerini kullanarak şekildeki gibi bir düzenek kurmuş ve sesin bu düzeneklerdeki yayılma sürelerini birinci düzenekte iki saniye, ikinci düzenekte üç saniye olarak ölçmüştür. Bu deney sonucuna göre K L M maddelerinin tanecikleri arasındaki boşluklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bu soruda yapacağımız yorum şu şekilde olacak. Görüldüğü üzere birinci ve ikinci düzeneklerde K ortamı ortak ve ifadede de kesinlikle ifadesini kullanmış. Bu nedenle L ve M ortamları üzerinden yorum yapacağız. Birinci düzenekte sesin yayılma süresi iki saniye, ikinci düzenekte üç saniye. Yani L'de daha L ortamında daha hızlı bir şekilde iletilmiş. Şunu düşüneceğiz. E, maddelerin aralarındaki boşluğa göre yorum yaptığımızda aralarındaki boşluk arttıkça sesin yayılma sürati ne yapıyordu? Azalıyordu. Demek ki L'nin aralarındaki boşluk M'dekine göre daha az. Çünkü daha kısa sürede iletim gerçekleşmiş. Bu durumda yapacağımız yorum M'nin aralarındaki M ortamının arasındaki boşluğun L ortamının arasındaki boşluğa göre daha fazla olacağıdır. Bu nedenle cevabımız B olur.
Şekildeki gibi farklı maddeler boşluk ile birbirinden ayrılmıştır. Kürenin ortasına bir çalar saat konulduğunda küre yüzeyi bir üzerindeki bir, iki ve üçüncü noktalardan çalar saatin sesi duyulmuştur. Saat çalmaya başladığında bir, iki ve üçüncü noktalara sesin ulaşma süreleri aşağıdaki grafiklerin hangisine doğru olarak gösterilmiştir? Ortamlar hava, demir ve su. Burada ortamın e, katı, sıvı ya da gaz olmasının sesin süratini nasıl etkilediğini hatırlayacağız. Katı tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar az olduğu için ses iletimi daha kolay oluyordu ve sesin sürati katılarda daha fazla, sonra sıvılarda, sonra gazlarda demiştik. Bu durumda hava ortamında tanecikler çok boşluklu olduğu için sesin iletimi daha uzun sürede gerçekleşecek. Demir ortamında en hızlı şekilde gerçekleşecek. İkinci olarak da su ortamında gerçekleşecek. Bu durumda cevabımız B olur. En fazla birinci ortam, en az ikinci ve ikinci olan da üçüncü ortam şeklinde gerçekleşecek. Kap içerisindeki suya davul yaklaştırılarak şekilde gösterildiği gibi tokmakla vuruluyor. Ortaya çıkan sesin etkisiyle suyun titreştiği gözleniyor. Yalnızca bu gözlemden yola çıkarak bir. Ses katılarda sıvılara göre daha hızlı yayılır. Sesin katı ve sıvı ortamlardaki süratini kıyaslayabileceğimiz bir soru yok. Çünkü sadece katı ortamda davulda ses oluşturuluyor. iki. Ses bir enerji türüdür. Bu sonuca ulaşabiliriz. Çünkü tokmağa vurulduğunda oluşan ses suyun hareket etmesini sağlıyor. Yani ses enerjisi hareket enerjisine dönüşmüş. üç. Ses maddesiz ortamda yayılmaz. Yine sesin maddesel olmayan ortamda yayıldığını kanıtlayacak bir e, deneyimiz yok. O nedenle burada sadece ikinci bilgiye ulaşabiliriz. Cevabımız B. Evet sevgili öğrenciler, bu soruyla videomuzu bitiriyorum. Ses ve özellikleri ünitesi genel olarak sizi zorlamayan ve kolayca kavradığımız bir üniteydi. Bundan sonraki vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı ünitesi ise oldukça kapsamlı ve bolca tekrar gerektiren bir ünite. Bu nedenle E B A'dan size verdiğim ödevleri düzenli şekilde yapıp yine E B A üzerinden yolladığım videoları lütfen izleyin. E, ders kitabındaki konuyla ilgili soruları da çözebilirsiniz. Sevgiyle kalın.